Ne yaşadığımı anlaması lazımdı. Bize yaptıklarının cezasını çeksin istedim.
Sen ona ceza vermeden onu öldürmeye kalktın. Eğer biz yetişmesek...
Siz yetişmeseydiniz layığını bulacaktım.
Bana bak. Bir daha onun kılına dokunmaya kalkarsan...
Ne yaparsın?
O kız sırf seni kurtarmak için koşup geldi. Bu bile onu affetmek için neden.
Affetmek o kadar kolay mı? Şu halime bak, ben hala korku içinde yaşıyorum. Eğer onu affedersen, eğer ona benimle ilgili bir şey söylersen ve bu yüzden benim başıma bir şey gelirse, bunun tek sorumlusu sen olursun Toprak.
Alo Selin.
Toprak? Neredesin? Çok merak ettim seni.
İyiyim iyiyim. Endişelenecek bir şey yok. İyiyim.
Koşup gittin öyle arkasından. Yakaladın mı yoksa?
Yok, yakalayamadım. Kaçırdım elimden.
Sana bir şey yaptı diye çok korktum.
İyiyim. Merak etme.
Neredesin peki? Niye haber vermedin?
Anca geldim eve. Senden sonra biraz aradım bulabilir miyim diye ama. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kim var yanında?
Aslılar var.
Tamam o zaman.
Sen yine de Janset'i ara bir sor, tamam mı?
O iyi. Eve gelmiş zaten, gayet iyi. Merak etme. Tamam o zaman. Sen de dikkat et kendine.
Tamam. Görüşürüz.
Kaçırmış mı elini?
Hı hı. Sonra da eve gitmiş ama iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Ne için? Selin'e seni öldürmek isteyen aslında benim kardeşim demediğim için mi? Bir daha asla benden gizli bir şey yapmayacaksın. Tek bir hata. Eğer tek bir hata daha yaparsan seni kendi ellerimle polise veririm. Selin'i rahat bırakacaksın. Şu A meselesiyle de alakalı. Hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam mı? Her kimse bizim hakkımızda çok şey biliyor. Kim neden korkuyor onu da çok iyi biliyor.
Tıpkı Açelya gibi.
Bu işin Açelya'yla bir alakası yok artık, saçma sapan konuşma Janset.
Ya Açelya değilse bile, yani artık Açelya işin içinde yoksa bile mutlaka tanıdığı birileri işin içinde. Belki de beraber başladılar. Şimdi de kaldığı yerden devam ediyor. Belki de o gün hastaneye ziyarete gittiği her kimse.
Ne hastanesi?
Kazadan bir gün önce. Takip etmiştim onu, Açelya'yı. Bana mesajları atarken belki suçüstü yakalarım diye zaten birkaç gündür takip ediyordum okul çıkışında.
Beraber bir plan yaptık. Vallahi kötü bir şey yapmayacağız. Beraber bir plan yaptık. Birinde bir komplo kuracağız, o kadar. Şaka yapıyorum tabii ki. Hemen inanma sen de. Ama gerçekten gidip görmem lazım. Söz verdim geleceğim diye. Azıcık eğleniriz, fena mı olur? Yaşasın, bir tanesin sen ya. Tamam, o zaman hastanede buluşuruz, birlikte gideriz. Tamam. Hemen geliyorum.
Bir hastaneye gitti. Kimle buluştuğunu göremedim. İçeride konuştular herhalde. Bir gün sonra ne olduğunu biliyorsun zaten. Şaka falan yapmıyordu. O gün hastaneye ziyarete kime gittiyse bana kuracakları tuzağı birlikte planladılar.
Hangi hastane bu?
Artık her şeyi biliyorum anne. Vildan teyze anlattı. Niye söylemedin bunu bana? Anne niye sakladın?
Cesur, sen mi geldin?
Ben geldim anne. Anne, konuş benimle hadi. Ne olur yüzüme bak. Anne, bana doğruyu söyle. Kardeşim öldü mü gerçekten?
Öldü benim kızım. <laughs> Bir tane. Kurtaramadım. Kurtaramadım. Nasıl bir anneyim ben? Nasıl bir anneyim ben?
Anne. Anne tamam.
Olmaz olsun benim gibi bir anne.
Anne.
Bırak.
Anne.
Bırak. Bırak. Bırak dedim.
Ne? Anne yapma.
Dokunma. Bırak.
Anne!
Bırak. Kötülüğüm sana da geçmesin. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak. Dokunma.
Hemşire hanım! Hemşire hanım! Anne. Anne dur. Dur. Anne dur tamam. Anne tamam. Anne dur.
Münevver Hanım. Merhaba. Nasılsınız?
Kimsiniz siz?
Adım Eren. Eğer müsaitseniz size sormak istediğim bir iki küçük soru vardı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Daha neyle ilgili olduğunu söylemedim.
Neyle ilgili olduğuyla da ilgilenmiyorum. Ne önemi var ki? Bu dünyada hiçbir şeyin bir önemi yok. Çok sıkıcı bir yer burası. Başka bir yere gitmek lazım.
Evet, haklısınız. Eğer müsaitseniz ben kızınız Açelya ile ilgili öğrenmek istediğim küçük bir şey var.
Kızımı rahat bırakın.
Ben de onu istiyorum. Ben kızınızı rahat bıraksınlar istiyorum. Biz sizinle aynı taraftayız Münevver Hanım. Ben sizin kızınızın iyiliği için uğraşıyorum. O yüzden size sormam gereken bir şey var. Siz Açelya'yı hiç görüyor musunuz?
Her zaman.
Nasıl?
Ben onu her zaman görüyorum. Benim kızım annesini hala seviyor. Her şeye rağmen seviyor. O kadar seviyor ki annesini. Hep yanında istiyor. Yoksa neden ölmemi istesin? Değil mi? Kendisi söyledi dün gece. Öldüreceğim seni dedi. Boğazıma sarıldı. Yalnız kalmak istemiyor demek ki orada. Beni özlüyor.
Açelya sizi öldürmeye mi çalıştı?
Ben de gitmek istiyorum. O münasebetsiz hemşire kapıyı tıklatmasaydı ben de onunla gidecektim. Bak, bunu düşürdü giderken. Kapıda kalacak şimdi.
İsterseniz siz onu bana verin. Ben kızınıza ulaştırayım. Ne dersiniz?
Sen de mi görüyorsun Açelya'yı?
Tatlı küçük yalancılar.